Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde ilk söz talebi Sayın Oya Ersoy'un. Sayın Ersoy buyurun.
Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. İki gündür Türkiye Elmalı davasını, yani çocuk istismarını konuşuyor. Elmalı'da iki çocuk, annesi, üvey babası ve daha pek çok kişi tarafından türlü işkenceler ile cinsel istismara uğradı. Bunu yüz bin defa aklınıza yazın. Ancak failler serbest bırakıldı. Neden bırakıldılar? Çünkü ispat isteniyor. Hani dördüncü yargı paketi diyerek haftaya geçirmeye çalıştığınız madde var ya, o şu an bizzat uygulanıyor zaten. Ve faillerin korunması Elmalı'yla sınırlı değil. Sadece son bir ay içerisinde verilen yargı kararlarını süre azlığı nedeniyle özetle size geçeceğim burada. İstanbul Esenyurt, on bir yaşındaki kız çocuğu. İstismar eden fail maddi delillerle desteklenmeyen soy, soyut iddialar olduğu gerekçesiyle beraat ettirilerek tahliye edildi. Adana'da beş altı yaşlarındaki iki çocuk, iki çocuğun istismar faili aynı gerekçelerle İstirham Mahkemesi tarafından cezası bozuldu ve tahliye edildi. Adana'da kuzeni olan iki çocuğu cinsel istismar eden on yedi yaşındaki erkek delil yetersizliği ileri sürülerek beraat ettirildi. Antalya Kepez'de beş yaşındaki çocuğuna cinsel istismarda bulunan baba adli kontrolle serbest bırakıldı. Konya'da bir markette on iki yaşındaki çocuğa cinsel istismarda bulunan seksen beş yaşındaki Mustafa adli kontrol, kontrol kararıyla serbest bırakıldı. sekiz dokuz yaşlarından itibaren babası Yüksel, Yücel Koç tarafından cinsel istismara uğrayan on yedi yaşındaki Tuana Koç'un şikayeti üzerine dava açıldı. Ancak tüm delillere rağmen Yücel Koç serbest bırakıldı. Tüm bu istismar vakalarından sonra sizin bakanlarınız çıktı ve takipçisi olacağız dedi. Sizin işiniz istismarı takip etmek değil, önleyici tedbirler alarak istismarın bir an önce ağır suçlar cezası kapsamında yargılanmasını sağlamaktır. Yani İstanbul Sözleşmesi'ni uygulamaktır. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayı uygulamaktır. Buradan bir kez daha söylüyorum. Çocuğun beyanı esastır, kadının beyanı esastır. Evet, yarın bir Temmuz, yarın saray kadına yönelik şiddetle mücadele için eylem planı açıklayacakmış. Çekildim dediği günden itibaren bu ülkede seksen üç kadın katledildi erkekler tarafından, sadece basına yansıyan. Kadına yönelik şiddeti gerçekten önlemek gibi bir derdiniz varsa yapacağınız tek bir açıklama var. İstanbul Sözleşmesi'nden tek taraflı fesih kararında geri aldım açıklaması yapmaktır. Siz bilin ki ne yaparsanız yapın, ister çekildik deyin, ister geri aldık deyin, biz İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmiyoruz.
Kadın katillerini, çocuk istismarı faillerini korurken yargınız, sizin yargınız L G B T'yi onur yürüyüşü için Taksim'de bir araya gelen kadın ve L G B T artılara uygulanan şiddeti gözler önüne serdi. Bu sadece bir polis müdahalesi değildir. Evinin balkonundan evde çocuk uyuyor, uyuyor. Ses bombası kullanmayın, çocuklar korkuyor diye uyaran yurttaşa. Ne bombası lan yavşak, gel buraya diye hakaret ederek bağırmak, gidin evinden alın talimatı vermek. Haber yapmak için alanda bulunan muhabiri yere yatırıp boğazına basarak nefessiz bırakmak, fotoğraf makinesini kırmak, ters kelepçe takarak gözaltına almak. Hem onur yürüyüşüne katılmak isteyen yurttaşlara hem evinde çevredeki kafelerde oturan yurttaşlara keyfi olarak şiddet uygulamak polis müdahalesi değildir. Bu açık açık, açık açık halk düşmanlığıdır, halk düşmanlığıdır. Evet, bu ülkede çocuklar uğradıkları tecavüzün, yargı ise Elmalı davasında ve Danıştay'da sizin bu ülkeye giydirmeye çalıştığınız rejimin fotoğrafını çekiyor, resmini çiziyor. Biz kadınlar eşit, özgür, barış içinde yaşayacağımız bir ülkenin resmini L G B T'yi artık gökkuşağı rengini yasakladığınız Boğaziçi kampüsünde. Polis şiddetine rağmen hayatlarımıza ve haklarımıza sahip çıktığımız sokaklarda İkizdereli kadınlarla, her seferinde ölüme terk ettiğiniz trans kadınlarla, hedef göstere göstere göz göre göre öldürdüğünüz Deniz Poyraz'ın cenazesini omuzlayan kadınlarla hep birlikte çiziyoruz. Haklarımızdan da, hayatlarımızdan da, İstanbul Sözleşmesi'nden de, birbirimizden de asla vazgeçmiyoruz.